Canlarım, canım arkadaşlarım, evimizde boya hala devam ediyor. İkinci gün ve saat yediye çok az kaldı. Evet, hala bizim işimiz bitmedi. Tabii sizleri unutur muyum? Sabahtan beri aklımdasınız. Bugün ben canım arkadaşlarıma harika bir LOL açacaktım. Hem de en yeni seriden LOL Remix. Hem Pets'ini hem de kendini açacaktım ama yarın için ona özel bir video hazırlayalım, olur mu? Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Gelin bakalım. Boyalardan slime yapılır mı diye yapacaktık onu ama onlar dursun zaten bir sürü renkte boyamız arttı. Onların hepsiyle slime yapacağız. Ama onun dışında hemen şu yemeği bir karıştırayım ben. Bir yandan ustalara yemek hazırlıyoruz arkadaşlar. Bir yandan çay demledim arkadaşlar. Tabii hep aklım sizde. Hadi gelin birazcık nar yiyelim de aklım çalışsın. Nasıl video yapsam acaba size? Bence bu kadar yeter. Gül abla ne yapıyor diye hepiniz merak ediyorsunuz. Instagram'dan yazmışsınız. Ay buralarım kırmızı mı oldu?
Gül abla dün odanın son halini görmedik ki.
Bu arada bir suçlu var aramızda.
Hem boyan
Ne yaptığını gösterelim mi size arkadaşlar? Gelin, bu kadar işimizin arasında.
hem de gitmişken odanın son halini mi görsek acaba?
Gelin, rengimiz çok güzel oldu. Ve darararam. Harmony buraya iş.
Bu ne? Harmony, suçlusun.
Harmony nasıl temizlenecek? Bütün koltukları akşamdan bakın. Daha yüzlerimi bile geçiremedim. Sildim ve buralara da bakın mamasını buradaymış. Şimdi siz evet.
Gül abla çok güzel olmuş ya.
Güzel oldu arkadaşlarım. Siz ne dersiniz, beğendiniz mi? Odamızın bir duvarını böyle yaptık. Diğer duvarlar ise sis grisi arkadaşlar. Ben çok beğendim. Sizin de fikirlerinizi çok merak ediyorum. Şimdi bu bir kışkırtma videosudur arkadaşlar. Buse beni kışkırttı, böyle kulağımı çekseydi, etimi böyle vursaydı daha az canım acırdı. Neden mi? Birazdan göreceksiniz. Bizim bir oyuncak odamız var biliyorsunuz. Yukarıdaki her şeyi topladık, odaya teptik. Yani odanın kapısı açılmıyor. Buse der ki sen o odaya girip bebeğini bulup, bebeğinin kombinini tasarlayıp, saçlarını düzeltip karşımıza şık bir Amerikan Girl bebek çıkartamazsın. O kadar karışık ki oda anneciğim dedi. Ben mi dedim? Bütün bebeklerim her neredeyse gözüm kapalı onları bulurum, en güzel kombini yaparım dedim. Demedim mi Buse?
Dedin. Hadi o zaman görelim. Ben hala ısrar ediyorum, yapamazsın.
Görürsünüz siz. Odamız işte burası.
Dikkatli ol. Her şey üstüne yıkılabilir. O kadar karışık anne.
Bu kadar olduğunu bilmiyordum. Ama bu kadar siz giremezsiniz. Ben girerim sadece. Bu kadar bakın.
Biz geniş açıda.
Giremiyorum.
<laughs> Gerçekten gelmiyor. Biz geniş açıda seni artık izliyoruz. Öğrencim havalan, Minecraft oluyor böyle havalanma.
Seni de şöyle bir alalım.
Aa! Burada kaldık arkadaşlar. Biz böyleyiz şu anda. Şimdi ilk önce bence ne yap biliyorsun?
Bir şey söyleyeyim.
Bak.
Önce bir içime içime böyle haykırabilir miyim? Gerçekten çok... Ben en son burayı böyle bırakmamıştım. Bunları buraya kim getirdi?
Anne bak ne yapalım biliyorsun? Önce bir sakin ol ve etrafını incele. Bulacaksın.
Evet, kendime puan veriyorum.
Bulacaksın.
dokuz.
Bulu...
Bir puanı da işte şuradaki darlıktan dolayı kırdım. dokuz puan.
Şimdi şöyle bir etrafını incele. Bak şimdi orada bir şey göreceksin. Bir şeyler göreceksin.
Evet.
Hayır. Bir tık üste.
Şurada.
Bir tık üste. Bak bebeklerini ben oraya mis gibi yatırmışım, uyutmuşum onları.
Şurada.
Tek tek ninni söyledim onlara.
Onları görüyoruz zaten. Uyusun da büyüsün. Bebeklerim mi dedin yoksa bu?
Bak benim edindiğim bir tecrübe varsa o da böyle geçemeyeceğim. Yani buraları boşaltman lazım. Burayı başka bir yere tepip sakin. Bunu bunun üstüne bak bunu bak beni dinle.
Nasıl geçeceğim?
Bunu bunun üstüne koy.
Bir dakika, bir şey buldum ben. Vay canına. Wow, burada bir hazine.
Anne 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 anne.
<gasps> Elbiseler.
Bak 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 görüyor musun? Elbiseler orada.
Ya burada da var.
Hayır, onlar elbise değil. O sadece Kaya'nın elbisesi ve kumaşlar var. Sen ona ulaşacaksın.
Bebek olarak hangisini seçsem? Aylin, Tibet, Gülçin, Melisa.
Yavaş. Bir senden şey istiyoruz anne. Şuradan dondurma arabasını indirmeni istiyoruz.
Mümkün böyle bir şey.
Bak şuradan da ahırı indirme.
Tamam, ben oradan başlayayım bari.
Bak bak bak. Şuradan ahırı indirmeni istiyoruz. Şuradan retro kafeyi. Ne yaptın? Ne yaptın kalk anneciğim.
Beni bırakın, beni bırakın. Arkadaşlar yardıma gelin lütfen. Wow!
Söyleyeyim mi nasıl toplanacak anne?
Yes yeni. Tabii ki.
Anneciğim söyleyebilir miyim?
Gece gündüz uyumayarak.
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Toplanmayacak. Bu halde yaşamaya devam edeceğiz.
Ben oyuncaklarımla çok mutluyum Buse.
Şimdi artık artık benim yönlendirmelerimi dinlemek zorundasın.
Bunu bir gün incelerim Buse. Arkadaşlarımız unutmuştur.
Başlıyoruz. Hazır mısın? Bir.
Hadi başlıyorum.
Dağıttığın yerleri topla. Çabuk.
Ya! Aa, topladım galiba. Değil mi? Toplamış olarak sayıyor musun yerden? En azından bak senin yürüyebileceğin bir alan açtım şurada. Benim işimi kolaylaştır yani, bilmiyorum artık Buse. Yine devam ediyorum hadi.
Etmiyorum ben. Sen devam et.
Aa, çok kızın bana. Buraları tekrar dağıttım diyor. Oysa ki topluyordum ama elimden kaydı bu ne yapabilirim? Sakar bir annen var. Evet, nasıl ilerliyorum? Önce bir bebek için şöyle.
Dikkat et.
Evet. Ada, Melisa, neredesiniz bebeklerim? <gasps> Melisa geldi. Gel Melisa'cığım ya, bu nedir ya? Aa.
Anneciğim, bebeklerin saçlarını iç çamaşırları toplamak zorunda kaldım.
Aa.
Çünkü hepsine tek tek toka bulamazdım. Sakin, yavaş yavaş, lütfen çok yavaş. Sakın o kutuyu alma, oradan seçeceksin çünkü.
Nasıl yani? Buradan nasıl böyle mi kalacağım?
Oradan seçeceksin. Evet, aynen orada kalacaksın ve buradan kıyafet seçeceksin.
Hayır bak düşebilirim. Hayır hayır lütfen bunu bana yapma.
Düşemezsin, düşemezsin. Onu alma. Evet. Şuradan, ya şuradan kıyafet alır mısın?
Tamam vazelin. Ben şu an çok zor durumdayım ama.
Seç.
Melisa için şöyle elime ne gelirse alayım.
Hayır, en güzel kombin yapacaksın.
Bunların hepsi çok güzel zaten. Melisa'nın bütün kıyafetleri çok güzel ama bunların hepsi Melisa'ya ait değil ki.
En güzel.
Tibet'in gömleğini giy hadi. Tibet.
En güzel kombin dedim.
Arkadaşlar burada hiç güzel yok ki ama.
Evet anneciğim.
Hep tek tekler burada. Aa, bir tane çift buldum. Tamam bu gelsin.
Oo, ayakkabı buldun oradan. Büyük başarı.
Evet ama tek tek hepsi Buse.
Gül abla yaparsın. Oo, toka buldun.
Toka buldum. Lastik buldum, saç lastiği.
Aa, neler buluyorsun ya?
Evet evet her şeyi buluyorum. Her şeyi buluyorum. Wow, çizme buldum. Hem de Anna'nın çizmesi. E,
Gül abla elbise, kıyafet, güzel kombinler.
bu sneakerları bıraktım. Bu sneakerları geri bıraktım Buse. Ya da hayır alacağım. Deneyeceğim hangisi güzel olursa diye. <gasps> Vay canına. Dişçi değilim. Bir tamirci de değilim. Böyle bir gözle ihtiyacım yok. Başka neler var? Wow! Fotoğraf çekeceğim. En son kombinimin fotoğrafını çekeceğim.
Bu odayı toplamamız için fikri olanlar var mı? Hadi yorumlara yazın arkadaşlar.
Sanırım benim kombinim tamam.
Evet anneciğim, bitmedi. Bir de pijama seçeceksin.
Neden?
Ee, bir günlük, bir gecelik, yani eve gelince uyumalık bir kombin olacak.
Kombin dedik hayal. Buse ya bak ne kadar zor durumdayım. Bana bunu yapma Buse.
Evet, gerçekten zor durumdasın.
Tamam bu var. Altında da bu var ama bu takım değil.
Düşürdün. Değil mi?
Evet.
Doğru mu görüyorum?
Doğru görüyorsun.
Ya daha doğrusu göremiyorsun, yorum yapıyorsun.
Yaparsın Gül abla, sakın devirme onu. Tamam git. O çok güzel pijamalar seçmişsin.
Bunlar.
Evet evet olur olur onlar.
Tamam. Ayağına.
Ayağına hiç gerek yok ayağına.
Ayağına da bir şey bulalım.
Bak benim ayaklarım evdeyim ve çıplak.
Terlik.
Lütfen bırak Gül abla.
Tamam. Evet. Şimdi nasıl ineceğim ama?
Şimdi geri geri geliyorsun.
Gelemem. Ayağım. Ayağım göz.
Gösteriyorum. Bir ayağın şurada çok güvensiz bir yerde.
Çok çok zor durumdayım. Bunları şöyle batabilir miyim bir yere?
Atamazsın tabii ki de.
Ama atmadan.
Hayır. Sana, sana, sana yardım ederim.
Buse gel. İnemem. İnemem.
Sana yardım ederim.
Düşecektim.
Gül abla elini ver. Evet.
İşte ayağım çok acıyor.
Lütfen oradaki şeyleri kırmadan. Hop. Allah şükürler olsun.
Ay, evet.
Evet. Yaptın Gül abla, başardın.
Evet. Şimdi gideceğim ve içeride bebeğimi giydireceğim.
Şöyle son kez seni bir odanın önünde çekelim mi? Ne düşünüyorsun bu oda hakkında?
Çok seviyorum odamı. Beni bırakın burada. Beni bırakın bu güzel odada. Hadi oynayalım. İki gündür hiç oyun oynayamıyorum arkadaşlar. Full iş yapıyorum. Temizlik, yıka, pişir. Önce pijama kombinimi göstereceğim size.
Bence çok zor şartlar altında çok güzel kombinler seçtin. Tebrik ediyoruz.
Sizler oyun oynarken hangi şarkıları söylersiniz? Hadi bir şarkı söyleyelim.
Söylüyorum. Beni bırakın, beni bırakın, beni bırakın bu oyuncak odasında. Sen öğrettin bize bu şarkıyı az önce Gül abla.
Evet. Ara sıra bazı yok olsam da yazıyorum bunları hep kenara.
Gül abla bunu hani bırakmışsın sneaker? Ne?
Yanıma koşarak bana abla gibi sarılmalısın.
Görmedik.
Melisa ilk göz ağrımsın. Vermem seni ellere vermem.
Vermem seni ellere vermem.
Allah şahidim olsun. Vermem seni ellere vermem. Tibet istese bile de vermem seni.
Sakinleşelim ve lütfen sabah kombinimize geçelim. Çünkü bayağı bol bir kombin olmuş galiba anneciğim.
Evet, aksesuarlar buraya.
Sneaker, çizme, şapka, tokalar, kamera, çanta ve
Prenses elbisesi.
ve prenses bir Melisa ve kraliçe bir Gül abla. Hadi bakalım. <gasps> Kürk mü? Gül abla bu kombini hemen giydirmeni istiyoruz.
Belki de bugüne kadar yaptığım en güzel oyuncak bebeklerimin kombinim olacak bu. Ara beni, öptüm seni, seni
Öptüm seni seni çok özledim.
Seni çok özledim.
Deli gibi.
deli gibi. Dım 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 dım.
<gasps> Of bu elbiseyi çok seviyorum. Peki altına ne giydireceksin bak.
Çok güzel değil mi? Şimdi arkadaşlarıma danışacağım.
Bunun altına sneaker da olur. Bu da olur.
İlk kombinim, ikinci kombinim.
<gasps> Ama kürk giydireceğin için çizme anne.
Bence de. Bunlar çok spor kaldı yahu. Sevgili Annacığımın. Peki bir dikkat sorusu. Anna kimin kız kardeşi arkadaşlar? Size sormadım ki.
Ben burayı bipledim anneciğim arkadaşlarıma. Arkadaşlar cevabı yorumlarda bekliyorum.
Şimdi bakın bir atraksiyon yapacağım. Bu benim eşsiz ve engin moda bilgilerime dayanıyor arkadaşlar.
Aha.
Şimdi bu güzel elbisenin önden görüntüsünü kim kapatmak ister ki? Şu güzelim fiyongu kim göstermek istemez?
Kimse. Kimse.
Herkes. Aç açabildiğin kadar Melisa'cığım aç. E bunlar böyle salkım saçak mı kalacak burada kurdele?
Hayır.
Bunları şöyle arkada buluşturuyorum.
<gasps> Gül abla.
Ve bir bağcık düğüm atıyorum. Bakın ön tarafa.
<gasps> Aman Allah'ım.
Ne yaptım? Gelin yakından göstereyim. Şöyle sıkıştırdım. Ve kürkümün arkasında şık bir fırfır oluştu. Bir de güzel bir fiyonk yapalım.
Gül ablacığım sen moda konusunda çok zevklisin.
Aynen öyleyim.
Tam bir moda ikonusun ve moda tasarımcısın.
Melisa'cığımın güzel modelliğinden olabilir mi? İlham alıyorum ondan.
Çok da mütevazisin.
Şimdi Melisa'cığım gel saçımızda şöyle güzelce bir model yapalım. Bak bu da benim engin bilgilerim.
Gül abla. Gül abla.
Çocukluğumdan beri kendi saçımdan tut da bu senin saçına.
Gül abla. Gül abla. Gül abla bu...
Bu senin saçını bırak da Jane'in saçını.
Gül ablacığım saygı...
Jane'in saçını bırak da Harmony'nin saçına kadar yaptığım eşsiz, kullanışlı.
Saygı, saygı. Bu hiç güzel bir model olmadı Gül abla. Hiç beğenmedik. Erkek gibi oldu.
Gül abla.
Erkek.
Hiç güzel olmadı.
Değil mi erkek?
Tam tersi yap. Tam tersi. İçe doğru değil dışa doğru kıvır o saçı. İçe doğru kıvırdın ya.
Hmm.
Dışa doğru kıvır. Heh.
Anne ustalar gidiyor.
Doğru bilgi.
Evet ama ben şimdi arkadaşlarımı bırakıp da ustaların ücretini vermeye kalkamam ki. Ustaların parasını Jane'e emanet ediyorum. <laughs> Ne oldu? <laughs> Beğenemedin mi? Tamam tamam haklısın haklısın evet evet.
Öyle. Herhalde bu para şey için, e, benim bugün evde sessiz olduğum için bana verilen para.
Hiç de değil.
Ceylin dur şaşırma. Belki şimdi birazdan orada yeni çıkmış bir milyon T L'lik banknotlar falan çıkacaktır.
Öyle bir şey mi çıkmış?
Bu para çok az. Ben usta olsam bu parayı asla boyamazdım, duvar mı var yani?
Ustalarımızın kıymetini bilelim.
Parayla ölçülmez arkadaşlar ustaların kıymeti. Gidin aranızda anlaşın. Sen de gidersin yarın ustanın evini boyarsın, ödeşmiş olursunuz.
Gül abla az önce söylediğim tüm kelimeleri geri alıyorum. <laughs> Gül abla sen bu işi yol yakın kendin bırak bence. Ya da sadece kolsuz kürk yelekler üzerinde çalışmaya devam et.
Ay şap şapkamızı bak.
Hatta sadece şunu yapmaya devam et. Kolsuz kürk yeleklerin kurdelerini arkadan bağlama işine gir bence.
Harmony.
Ve sadece bu işi yap Gül abla.
Neden?
Harmony.
Çok. Ama burada video çekiyoruz ama hiç saygı yok yani. Hiç saygı yok.
Evet arkadaşlar veda ediyoruz bu deli evinde.
Ustaya saygı duyuyorsun. Burada saygı duyman lazım.
Bu delilerin evinde veda ediyoruz arkadaşlar.
Ben de bir ustayım ama.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi sakın unutmayın.
Ben arkadaşlar lütfen, lütfen ama.
Hoşçakalın arkadaşlar. Aa, kurtarın beni.